Ve merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, bu videonun çekmemin amacı e, çok iyi gidiyoruz kanalımız. on beş aboneye geldik. Gerçekten ve gerçekten çok teşekkürler. Onun için ben de e, bir şey yapacağım. Tabii ben bu glasslar ben ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Onu söyleyeyim de en baştan. Böyle bir şey mi yapıyoruz acaba? Bir. O çok iyi oldu. <laughs> Hadi işte on beş abone için çok teşekkürler. Ee, on beş abone için bir video daha çekeceğim. Ee, bu video öylesine çektim yani. <laughs> Hiçbir amacım yok. Ee, bir tane ev yapalım isterseniz. Hmm. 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 Stairs alayım elime. Stairs. Şu şekil kaplayalım. Ayıptır söylemesi bu ildim iyidir yani. Şaka lan şaka, iğrenç build'im var. Bunlardan birazdan göreceksiniz. Hmm. Bunlar daha yamuk mu ya? Ha, değilmiş. Tamam.
Hiçbir cam yok elimizde. Nasıl bir ev artık bu? Ben aslında kale yapacaktım da çok uzatmayayım diye kale yapmadım. Çünkü bir video daha çekeceğim on beş abone ile ilgili. Bu duyuru üç olacak. Duyuru dördü çekeceğim. Şey, <laughs> böyle boktan bir ev. Neyse arkadaşlar. Daha da mallaşmadan bitireyim diyeceğim de şunu yapmadan olmaz. Evet. Bir arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve takipte kalın.